Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tu bizan fiil jî carna tête hezifkirin. Tu bizan yani sen bil. Fiil jî, fiil ide yani fiil de aynı şekilde. Hani nasıl ki önceki dersimizde dedik ki mübteda bazen hasfe gidilebiliyor. Bak şurada söyledik. Dedik ki tu bizan carna mübteda tê hazifkirin. Nasıl ki mübteda hasfedilebiliyor, aynı şekilde fiil de bazen hasfedilebiliyor. Tu bizan fiil jî yani mübteda nasıl ki hasfediliyor, aynı şekilde fiil jî carna yani bazen tête hazifkirin. Fiil de bazen hazf ediliyor. Bunu şuna binaen söyledi, şunun üzerine söyledi. Mesela enhu var ya, nahve okuruz ya nahve. Hani nahvu bihi daundaki o nahvu yerine nahve okusak hani orada mef'ulü mutlak olurdu. Mukadder bir fiil için enhu. Orada o enhu orada mahzuftur, orada mukadderdir. İşte bunu da onun üzerine söyledi. Tubzan sen bil fiil jî carna de hazif kirin. Fiil de bazen ne yapılıyor? O da hazif ediliyor. Cevazen o da aynı şekilde nasıl ki mübtedanın hasfi cevazen de oluyordu, vücuben de oluyordu. Fiil de onun hasfi de bazen caiz olarak fiil hasfediliyor, bazen de vücub olarak fiil hasfedebiliyor. Cevazen ve kinha zeyden de beji. Zeyden diyorsun. Onun nasbeden amil o fiil hasfe gitmiştir. Zeyden söylüyorsun. Jibo kaili veku debeji men adribu. Jibo kaili veku yani o kişiye, o sail, kailen burada sail yani o kişi ki soruyor sana. Diyor men adribu. Ben kimi döveyim? Sen de diyorsun ki Zeyden yani idrib Zeyden. Bu Zeyden mef'uldür. Mukadder bir fiil için o da idribtir yani ya. İdrib burada bak hasfe gitmiştir. Ve cevazendir. Zikredebilirsin de diyebilirsin idrib Zeyden. O yüzden bak zikredebildiğin için de bu hasfedilmesi caizidir. Yan vücuben bu da atıftı cevazen üzerine veyahut da fiilin hasfe gitmesi vücubidir. Mesela vücubi de nerede oluyor? Ve kinhalenik babı iştigal ediyoruz. İştigal babında olduğu gibi. Ku linik babı iştigali ku ma udmira amiluhu ala şeritati tefsiri. Bu şekilde ibare düzeltiyor. Linik babı iştigal, iştigal babı diyoruz. İştigal babı nedir? Ku yani o iştigal babı da şudur. Ma öyle bir Öyle bir şeydir ki, öyle bir isimdir ki udmira amiluhu, onun udmiren kuddire amiluhu, onun amili mukadder olmuştur. Amil mukadderdir. Ala şeriteti tefsiri, tefsir şartıyla. Şerite o şart ki tefsirdir. Yani o hasfe giden amili tefsir edecek bir şey olması lazım. Ve ki niha örneğin İze semâ'un şakkat. Ba iza biliyorsun edat-ı şarttır. İza zarf zamandır, edat-ı şarttır ve fiile dahil olur. Es-semâ'u isimdir. Burada demek ki ne olmuştur? Burada demek ki fiil hasfe gitmiş. Peki o hasfe giden fiil nedir? O amil nedir? Bu inşakkat onu tefsir ediyor. Bak ala şeriteti tefsir. Bu tefsir edecek. Bu hasfe giden nedir? Es-semâ'u, yani iza inşakkatis semâ'u inşakkat dibeci. Bak udmira amil. Bu es-semâ'unun amili mukadder olmuş. Tabi ala şeriteti tefsiri. O tefsir burada nedir? İnşakkattır. Buna iştigal babı diyoruz. Yani bu inşakkat fiil faali şimsi hiyedir. Bu inşakkat o hiyede amel ettiği için onunla iştigal etmiş, onunla meşgul olduğu için es-semau'da amel edemiyor. Buna iştigal babı diyoruz. Bu gibi yerlerde amilin mukadder olması, mahzuf olması vacibidir. Hem carna bazen de cümle pek vaji tete hazif kirin. Bazen cümle hepsi beraber de hazf edilebiliyor. Bak mübteda hasfe gidiyor, onu öğrendik. Fiil de hasfe gidiyor. Bazen de cümle hepsi beraber de hazfedilebiliyor. O kaim dibi di makamı vi o cümle dönüyor. O cümlenin yerine kaim oluyor. Naam. Naam ve la onun yerine kaim oluyor. Yani cümle hepsi hasfe gidiyor. O cümlenin yerine naam. Yani evet. Veyahut da la hayır. Bu kelime onun yerine geçiyor. Ve ki niha örneğin naam dibejin. Bak ne diyorlar? Naam diyorlar. Ve de la. La diyorlar. Yani evet. Naam dibejin. Mesela evet diyor. Bunu söylüyor. De cevaba kaile veku, de cevaba kaile veku o kişi ki söylüyor. Onun cevabında ne diyor? Veku dibeji ekame zeydun. Zeyd kalktı mı? Naam diyorsun. Naam ne demek? Yani kame zeydun. Yani evet Zeyd kalktı demek. Bak o kame zeydun cümlesi hasretmiş, onun yerine naam kalmıştır. Veyahut da ve ezeydun kaimun. Zeyd ayakta mıdır? Sen diyorsun ki naam. İşte bak bu naam ne oldu? Bu naam hasfe giden Zeydun kaimun cümle ismiyesi yerine geçmiştir. Bu birincisi cümle-i fiiliye örnek. Bu ikincisi de cümle-i ismiyeye örnektir.
Bu bitti. Şimdi bihi daundaki o b harfi cer onun üzerine konuşmaya devam ediyoruz. O bihi, oradaki b ba amil lafzı semaiye amildir. Yani ma'mul ve amel değildir. Lafzidir yani manevi değildir. Semaidir, kıyasi değildir. Oradaki bihi daundaki o b harfeki hurufi careye, harfi cerlerden bir tanesidir. Vadi yani ved'avi kiriye jbo ilsaka hakiki. Bihideki o b onun hangi anlamda kullanılmış? Orada ilsak için. Şimdi ilsak iki çeşittir. İlsaka hakiki var, ilsaka mecazi var. İlsak bitişmek. Bihi daun hastalığın ona bitişmesi o hakikidir. Hakikatte oluyor. Ama marartu bi zeydin o mecazidir. Buradaki bu bihi daundaki bu ilsak ilsaka hakikidir. O bu bi o bi harfi cer o b mebniye lafza kesse. Lafzan kesse üzerine mebnidir. Bi mebnidir çünkü harftir. Lafzan kesse üzerine mebnidir. Bihi, o hi, orada o hi üzerine konuşuyoruz. O hi, o ha da ismeki yani isimdir çünkü damirdir. Yani isimdir, fiil harf değil. Müfrettir, tesniye cem'a değildir. O marife yani nekire değildir. Peki niye marifedir? Sebep damariyeti damir olduğu için marifedir. Bütün damirler çünkü mebnidirler. Bu nasıl bir damirdir? Damire barize yani gözüküyor. Bariz açık bir damirdir. Yani müstetir değildir. Bak bihi gözüküyor. Müstetir değil. Mecrur muttasıle. Bihi o harfi cer başına geldiği için mecrurdur. Bir de muttasıldır. Yani ayrık bir damir değildir. Bak bihi o harfi cer bitişiktir. O mebniye lafzal kesre. O hi o damir de mebnidir çünkü damirdir. Damirler mebnidirler. O lafzan kesre üzerine mebnidir. Levra mudmer bu levra şey allettir. Niye mecrur muttasıle söyledi? Mecrur niye söyledi mecrur muttasıle? Levra çünkü mudmer yani damirler bi'tibari makabli huva makabli itibar edilerekten lüdu kısmına iki kısma ayrılıyorlar damirler. Ya muttasıldır ya da munfasıldır. Bi'tibar makabli huva lüdu kısmına iki kısımdır. Muttasıle muttasıldır. Muttasıl yani kelama onunla başlayamıyorsun. İlladan sonra gelemiyor. Bu oku muhtacı bibal makabli huvaya. Muttasıl damir nedir? Makabline muhtaçtır. De lafzı da yani de telaffuzu da. Telaffuz edilirken makabline muhtaçtır. Yani tek başına telaffuz edilemiyor. Buna damiri muttasıl diyoruz. Mesela darab tu. O darab tu'daki o tu tek başına telaffuz edilemiyor. Makabline muhtaçtır.
O yan munfasıla veya damiri munfasıldır. O da ku bi hilafi viye. Yani bu muttasılın tam tersidir. Yani telaffuz edilme esnasında makabline muhtaç değildir. Mesela ena. Ena'yı tek başına telaffuz edebilirsin. Herhangi bir şey muhtaç değildir. O ve bi'tibari i'rabi damirler dedik ki makabli itibariyle ya muttasıl ya munfasıldır. O bi'tibari i'rabi, i'rab itibariyle ise lise kısmane. Damirler üç kısımdır. Merfu'a, mensube ve mecrure. Ya merfu'tur, ya mensuptur ya da mecrurdur. Damirler ya merfu'turlar, ya mansupturlar ya da mecrurdurlar. Her duin evvel yani merfu ve mensup her ikisi muttasıl jidibin ve munfasıl jidibin. Merfu muttasıl, merfu munfasıl. Mansub muttasıl, mansub munfasıl. Her iki, bu merfu ve mansup bunlar muttasıl da olabiliyorlar, munfasıl da olabiliyor. Salis yani bu mecrur, damiri mecrur de muttasıl bit fakat sadece muttasıl oluyor, munfasıl olamıyor. Toplam kaç kısım etti? Bak merfu muttasıl, merfu munfasıl etti 2. Mansub muttasıl, mansub munfasıl etti 4. Mecrur muttasıl etti 5. Aksam-ı van geriyan o kısımları dönüştü 5. 5 kısma dönüştü. Toplam 5 kısma ayrılıyor. Nelerdir? Merfu muttasıl ve munfasıl. Yani merfu muttasıl o merfu munfasıl. Ondan sonra mansub muttasıl ve munfasıl. Yani mansub muttasıl bir de mansub munfasıl. O mecrur muttasıl fakat. Bir de mecrur muttasıl fakat tek vardır. Bunların her birine örnek vereceğiz. Zaten söylüyor fealeyke sana gereklidir. Bil istihracı çıkarmak gereklidir. Yani bi istihracil emsileti lihâzil aksami. Bu kısımlar için örnek çıkarmak sana gereklidir. Örneklerini yani merfu muttasıla örnek ver. Bak yazmışız. Merfu'i muttasıl örnek nahu darabedeki o huve. Ondan sonra darabtu'daki o tu gibi. Merfu'i munfasıl örnek ena, nahnu, ente, enti, entuma ila ahiri. Huve, hiye, huma ila ahiri bunlar. Bunlar merfu munfasıl. Mansubi muttasıl, mansubi munfasıl. Mansubul muttasıl örnek darabtu ke. Bak ke mansup muttasıldır. Darabtu ki o da mansup muttasıldır. O darabtu kuma. Bak kuma mansup muttasıl. Darabehu o hu mansup muttasıl. Darabeha mansup muttasıl. Darabeni mansup muttasıl. Darabena mansup muttasıl. Ve te innehu o innehu o da mansup muttasıldır.
Mansubi munfasıl İyyaye. Bu kendisi mansub ve munfasıldır. İyyana, iyyake, iyyaki, iyyakuma, iyyahu, iyyahuma ilahri. Bunlar da mansub ve munfasıl örnektir. Mecrur-i muttasıl örnek ise bike ve de gulamuke, gulamuki, bihi ve de bi, bina, minke, minhu ile artık örnekleri çoğaltabilirsin yani ya. İşte her birine örnek çıkar dedi. Biz de örnekleri çıkardık. Burada olduğu gibi gösterdik. Dedik toplam 5 kısımdır. Merfu' muttasıl örneklerini verdik. Ve munfasıl, merfu' munfasıl. Mansubi muttasıl ve munfasıl. Yani mansubi muttasıl bir de mansubi munfasıl. Hepsinin örneğini verdik. Mecruri muttasıl fakat toplam 5 kısım. Fealeyke sana gereklidir. Bil istihracı bu her bir kısmın örneğini çıkarmak sana gereklidir. Her bir kısmın örneğini çıkar. Ki hepsini gösterdik. Mahalle mecrur. Bihi var ya bu hi, o hi, o hi, o damirden hala bahsediyoruz. O hi mahalle mecrurdur. Çünkü harf-i cer onda olmuş. O mahalle çünkü mebni diyoruz. Mebni olduğu için mahallen tabiri kullanılır. Mahalle mecrurdur. Bebai B ile mecrurdur. Bihi bak bihi o hi o harf-i cer B ile mecrurdur. Cerre bir kese ceresi keseyledir. Yani ya ile fetha ile değildir. O car mecrur bihi o car mecrur zarf-ı müstakara car mecrur beraber zarf-ı müstakardır. Çünkü amil meskur ve meskur hükmünde değil. O mahalle merfu raf'a bidamme bu car mecrur mahalle merfu raf'a bidamme bu ku habere jibo mübtedayı mübteda için haber oluyor. Mübtedamız daun diyeyim. Bihi daun o bihi haber car mecrur mutlaka hasra hasu haber mukaddem daun da mübtedayı muakhar diyeyim. Bu haber bu mübteda o mübtedayı muakhar. Mübtedamız muakhardır. Bihi daun. O daun mübteda muakhardır. O mukaddem buya bu car mecrur. Bu haber yani. Bu haber mukaddem buya jibo şunun için. Normalde önce mübteda gelir, sonra haber gelir. Burada tam tersi. Burada bihi haber önce gelmiş. Bak bihi önce haber gelmiş, sonra daun, sonra mübteda gelmiş. Burada tersi olmuş. Sebebi şudur bak. Bu bihi bu haber mukaddem, bu da daun, bu da mübteda muakhar. Evet, burada önce haber gelmiş, sonra mübteda gelmiş. Halbuki önce mübteda sonra haber gelir. Bu haber burada mukaddem olmuştur. Niye? Mukaddem buya jibo şunun için teshiha sahih olsun. Daun mübtedanın o daunun sahih olsun mübteda. Daun mübteda olması sahih olsun diye o daun mübteda olması sahih olsun diye bu haber mukaddem olmuştur. Vücuben yani takdimen vaciben. Vacibi bir şekilde mukaddem olmuştur. Çünkü mübteda ve hakkul mübteda en yekune ma'rifeten.
Mübteda hakkı marifedir. Nekire oldu mu bir müsevvik olması gerekiyor. Onun nekire olmasını caiz kılan bir durum olması gerekiyor. Burada o yüzden mübteda nekireyken başta gelmiyor. Tehir ediyoruz. Haber mukaddem yapıyoruz ki direkt nekire olan bir mübtedayla kelama başlanılmasın yani. Çünkü mübtedanın hakkı marife olması gerekiyor. Bundan dolayı biz vacibi olaraktan o mübtedayı ne yapıyoruz? Muahhar ediyoruz. Burada haberi de mukaddem ediyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun ki terkip kitabının Arapça, bu Kürtçesi de bitti. Elhamdülillah. Sonuna kadar bunu da ders halinde işlemek bize nasip oldu. Derslerimizi arkadaşlarımızla da paylaşalım ki daha çok kişi faydalansın, daha çok kişiye ulaşabilelim diye. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Bizleri dualarınızda eksik etmeyin inşallah. Allah'a emanet olun.